Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz şu anda. Ee, şu anda oyun arıyorum. Gördüğünüz üzere. Ee, bakıyorum ne var ne yok diye. Ee, bakıyorum. Savaşçı falan var arkadaşlar. Among Us falan var. Bunlar benim oynadıklarım oyun arkadaşlar. Ee, zemin lava falan varmış. Yok, oynamayalım. Boş verin arkadaşlar. Ee, ben başka bir oyun düşünüyordum. Ee, bakalım şey neydi? Şey girdik. Doğal afetlere girdik arkadaşlar. Şu an oyunu açıyoruz. Oyun başlıyor. Arkadaşlar. Oyun başlıyor gördüğünüz üzere. Evet. Bekliyoruz. Evet, gördüğünüz üzere oyunu açtım. Bu arada doğal afetleri e, diğer videoda oynayacağım. Belki çekerim galiba arkadaşlar. Şu an başka bir oyun oynuyorum. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Yani e, bilmiyorum. Bu arada chatten bir şey yazacağım. Herkese selam arkadaşlar. Ee, bugün ne yapsam diye düşünüyordum. Ben de takım arkadaşlarına girdim. Takım takım arkadaşlar işte. Selam, selam yazdım yanlışlıkla. Onu düzeltmeye çalışıyorum. Heh. Tamam arkadaşlar, düzeltiyorum şu an. Yanıma da bir tane kız geldi. Tanımıyorum gerçekten arkadaşlar. Bekliyorum. Selam yazdım. Tamam. Giriyorum. yedi kişi varmış. Birinciye girdik arkadaşlar. Oo, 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 oo. Oyun bayağı kasıyor arkadaşlar. Oy oy kırdılar. E ben bekliyorum gelsinler. Gelmelerini bekliyorum. Çok kişi var arkadaşlar. Bayağı kişi var. Bayağı bayağı. Kapıları açtık, gidiyoruz. Ama bayağı az kişi geldi. Diğerleri bilmiyor mu oynamayı ya? Neyse. Ay yanacaktım. Ay yanacağım arkadaşlar. Bakın zıplamaya bastım orada. Ama zıplamadı. Onu anlamadım arkadaşlar. Hayır, zıplamaya basıyorum basıyorum basıyorum. Anam kız düştü. Basıyorum zıplamıyor. Ona gerçekten gıcık kaptım arkadaşlar. Neyse. Geldik. Şöyle bir geçiyoruz. Buz, ay <laughs> buzdolabı nereden çıktı? Yani kızın ismi buz, buz ya. Bir anda aklıma gitti arkadaşlar. Ee, burada diyor ki iki kişi üst üste çıksın diyor. Yani çıkmayı deniyoruz ve bunlar çıkıyor. Bu ikisi çıktı ya. Bakın bekliyoruz.
Bizi açacaklarını aç, açtılar. Bakın kapattılar arkadaşlar. Bunlar kapatıyorlar, kapatıyorlar. Arkadaşlar ya, geçemeden kapatıyorlar. Şimdi en başa mı dönsem? Arkadaşlar hani orada kalanlar var ya. Bilmiyorum dönsem mi dönmesem mi? Bence döneyim arkadaşlar. Bence döneyim değil mi? Dönüyorum. Oturayım biraz. Oh, dinleniyorum be. Beklerken dönesim gelmedi. Hadi gelin gelin. Orada ne bekliyorsun? Rala, Lara ne haber? Tövbe. Nasıl isim ya bunlar? Ana ben çıkacakken nasıl düştüm? Kapıyı açın bize. Çıkalım biz. Çıkamadık. Çıktık. Tamam. Bu arada benim bir tane arkadaşım var. Oğuz diye. Onlar Roblox arkadaşız. Oynuyorduk. Ben yemeğe yazdı. Yemeğe gitti arkadaşlar. Ee, burada eğilmemiz gerekiyor. Bakın. Şurada sıt diye yuvarlak şey var ya. Ona basıyorsunuz. Stand yazıyor. Stand'a, stand'a basmayın. Sit'a basın. Böylece oturmuş olarak gidiyorsunuz. Ama burada iki kişi gerekiyor. Beni tek bırakıp gitti bunlar arkadaşlar. İnanmıyorum. Bunu, bunlar beni tek bırakıp gittiler. Bakın geçmeye çalışıyorum. Neyse dedim ki geri dönsem. Şöyle bir ineyim arkadaşlar. Anam şeyler gözüküyor. Sıt falan yazıyordu ya, onlar gözüküyor. Arkadaşlar ben mavi atlayıp geri döneceğim arkadaşlar. Yok. Aynen mavi atlayıp geri döneceğim. Bu arada panda panda kıyafetim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. İsmi Fatih Kaya bir dokuz sıfır beş. Onu da söyleyeyim. Onlar geçsin bana açsınlar. Hoppa orada zıpladım. Tamam. İkiniz de oraya basın şimdi. Ya bunlar oynamayı bilmiyorlar. Gerçekten bunlar oynamayı bilmiyorlar ya. Arkadaşlar bekliyoruz burada. Bak. Anam ne yapıyorsunuz ya? Gelsene. Bak. Otursan tabii bu olur. Arkadaşlar yani bunlar delirmiş ya. Daha basmayacağım. Hadi geçin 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 geçin. Tamam. Yine aynı yer. Aa, bak. Yandı arkadaşlar ya. Tamam. Geçmenizi bekliyorum. Geçmenizi bekliyorum ya. Shop'a girmeyi unutmuş. Neyse. Girmenizi bekliyorum. Girmiyorlar. Sen beni, heh, sen yukarıya çık. Tamam ben geliyorum. Ben geliyorum. Beni bekle. Tamam hadi gel. Hadi gel. Sen...
Salla diyorum. Salla diyorum. İsmi, çocuğun ismi buymuş. Gel, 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 gel beni takip et. Gel. Bu. Ya arkadaşlar ya. Easy şey geçemiyoruz ya. Easy şey geçemiyoruz. Bu arada bu beni sevmiş galiba. Az önce gördünüz mü? Bana baktı böyle. Geliyor musun diye. Hadi gel geçelim, geçelim, geçelim. Ve ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Ve paramızı kazandık. İkinci bölüm geçiyoruz. İkinci bölüme geçiyoruz şu an. Tamam, ikinci bölüme geçtik. Bekliyorum. Anam, bunu da yapamayacağım arkadaşlar. Yani yapamayabilirim. Bunlar bilmedikleri için oyunu. Bunlar oyunu bilmiyorlar arkadaşlar. Bunlar oyunu bilmiyorlar gerçekten. Bakın zıplıyoruz zıplıyoruz da. Bak. Benim telefonum Redmi arkadaşlar. Redmi'den çekiyorum videoyu. Ya zıplamaya bazenleri basmıyor. Basmıyor. Bakın. Zıplamaya basıyorum. Basmıyor. Benim telefon bozuldu arkadaşlar. Ee, o yüzden bu arada yanlışlıkla geri sardım. Şöyle. Anam. Heh, buradaydık. Arkadaşlar ya. Benimki neden saymıyor onu anlamadım ben. Bu arada yanımda bir tane çocuk vardı mor. Tamam, ben buraya geldim. E nasıl geçeceğim? Bana mor lazım bakın. Bir geçmiş sal. Bakın arkadaşım geçmiş. Ben burada bekliyorum. Bak o kadar uzağa geçilir mi ya? Biraz akıl zeka, akıl zeka. Mor oldum şimdi. Mor olarak gidiyorum. Onu anlamadım ama neyse. Arkadaşlar yani bunlara vallahi gıcık oldum arkadaşlar yani. Bakın şimdi de turuncu gerekiyor. Gidip ölecekler. Bak bak hep mor oluyorlar. Gidip ölmeleri gerekiyor. Ya da başka birisi gelmesi gerekiyor turuncu renk olarak. Ha, gitti öldü. Bakın turuncu olarak geliyor. Ben de geldim, burada bekliyorum. Hani üstüme atlayacak ya, oraya basarsa ölüyor arkadaşlar. Onu tavsiye edeyim. Söyleyeyim yani. Bakın. Ya benim üstüme atlayayım derken gitti boşa atladı. Neyse bekliyorum. Gelmesini bekliyorum turuncuların. Tamam. Geldiler. Şimdi bizim üstümüzden atladılar arkadaşlar, gördünüz mü? Atladılar. Şimdi ben atlayacağım. Şimdi bu Bakın o geçti. Ya biz burada kaldık. E biz burada kaldık. Biz burada. Bizi kurtar. Bakın zıplamaya bastım, gördünüz mü? Zıplamaya bastım ama zıplamadı. Orada biraz beklemen gerekiyor galiba arkadaşlar. Şu an sinirimi bozdu oyun. Oyun sinirimi bozdu. Ya. Ya. Burayı geçemeyeceğim. Belli. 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 Benden söylemesi. Belli. Ben burayı geçemeyeceğim. E, hiç kimse de gelmiyor. Herkes turuncu olmuş. Herkes turuncu olmuş. Biraz daha mantık yürütelim. Bakalım onlar e, gerçek bir sahte mi? Bir şey tıklıyorum. Ana! Onun üstüne gitti ve o sahteymiş. Neyse. Oho, onun üstüne gittik de. Keşke gitmeseydik arkadaşlar, öldük. <laughs> Öldük, gördünüz mü? Morun gelmesini bek bak. Tekrar atmayı. Anam olmadı. Olmadı. Yine olmadı. Bakın bekleyeceğim dedim. Ama beklemek istemedim. Oraya bir daha şansımı denedim. Ama olmadı, yok. Yok, anlamıyorum, anlamıyorum ya. Anlamıyorum. Bak. Tamam. Tamam, gelin. Gelin. Üstünüze bineyim ben. Bakın. Zıplamaya basıyorum, zıplamıyor. Şu an sinirimi bozdu. Bekliyorum. Bekliyorum. Vardı içeride PlayStation üç var. Babamla annem PlayStation üç oynuyor. Neyse. Bekleyeceğiz. Anam bakın. Oyuna gerçekten gıcık olmadım ama şey telefonuma gıcık oldum. Basıyorum basıyorum basıyorum. Zıplamıyor arkadaşlar. Valla gıcık oldum. Ee, bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim kanalım var Fatih Kaya diye. Fatih'in Dünyası diye. İşte yanlışlıkla <laughs> karıştırdım. Fatih Kaya, Fatih'in Dünyası diye bir tane şey var. Ee, neydi? Bir tane kanal var. O benim kanalım arkadaşlar. Ee, bu arada turuncu gelmesi gerekiyor. O kanalda benim videolarımı görebilirsiniz. Turuncuyu bekliyorum. Gelmesini bekliyorum ama gelmiyor arkadaşlar. Oho! Bunların gelmesini bekleme. Bakın. Lara ne haber? Geldi ama zıplamıyor. Zıpla diyorum. Bak heh, şimdi zıpladı. Şimdi o geçecek.
Bir şey demiyorum arkadaşlar. Vallahi sinirimi bozdu. Az önce araba geçti. Araba sesleri var. Burası cadde çünkü. Çok araba sesi var. Sokak. Ha, çıkıyorum arkadaşlar oyundan ya. Oyundan çıkıyorum. Arkadaşlar yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü videom bitmek üzere. Abone olmayı ve ve like atmayı, orada zil var ya, zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Oradaki zili açmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz şu anda. Ee, şu anda oyun arıyorum. Gördüğünüz üzere. Ee, bakıyorum ne var ne yok diye. Ee, bakıyorum. Savaşçı falan var arkadaşlar. Among Us falan var. Bunlar benim oynadıklarım oyun arkadaşlar. Ee, zemin lava falan varmış. Yok, oynamayalım. Boş verin arkadaşlar. Ee, ben başka bir oyun düşünüyordum. Ee, bakalım şey neydi? Şey girdik. Doğal afetlere girdik arkadaşlar. Şu an oyunu açıyoruz. Oyun başlıyor. Arkadaşlar.